Merhaba, ikinci videoma hoş geldiniz. Bugünkü seansıma başlayalım. V2 zorluğunda güzel bir ısınma rotasıyla başladım. Mor olandan bahsediyorum. Rotanın zorluğu düşük olmasına rağmen azıcık güç gerektiren bir rotaydı. Onun sebebi de tabii açısından ve rotanın uzunluğundan. Ama onun dışında tutamaçların hepsi rahattı ve çok daha fazla teknik gerektiren bir rota değildi. Gördüğünüz üzere. Son tutamacı tutup aşağı iniyorum. Bu ikinci rotaysa V4 zorluğundaydı. Bu rotayı önceden hiç yapmamıştım. İlk defa bu video için yaptığım bir rota. Görüldüğü üzere burada küre şeklinde büyük tutamaçlar var. Biraz teknik gerektiriyor. Görüldüğü üzere denge önemli bu rotada. Rotayı ilk defa yaptığım için bu kısımda ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Sonraki hareketimin ne olması gerektiğini bilmiyordum. Deniyordum o sırada bir şeyler. En son tutamaç soldaki küçük tutamaçmış. Onu da yukarı çıkınca fark ettim. Aşağıdayken bilmiyordum. Ve bu iki rotayla ısındıktan sonra daha zor bir rotayı denemek istedim. Mor ve 6. Bu rotayı yapmam uzun süre aldı. Bayağı denemek zorunda kaldım. Şimdi göreceğiniz gibi üzere. Rotanın betasını başta bilmiyordum. Başlangıcı normal ama bitiriş hareketini çözememiştim. Çünkü başkası yaparken gördüğümde şu anki göreceğiniz üzere denemeye çalıştığım gibi yapmıştı. Ama ben o adamın yaptığı hareketi yapamıyordum. Bir arkadaşım yapmıştı bu rotayı. Ondan izleyip onun gibi yapmaya çalıştım. Olmadı tabii, şimdi göreceğiniz üzere. Son tutamaca kendini fırlatıp tutunmak lazımdı.
Burada birkaç kere düşüyordum sürekli. En son nasıl yapılacağını başkasına sordum. Farklı bir beta gösterdi bana. Burada gördüğünüz üzere ben de farklı bir şekilde bitiriyorum. Sağ kolumu gövdemin üzerinden geçirip sonuncusuna ulaşıyorum. Bir sonraki rota eğlenceli bir rota. Sarı V5. Dinamik bir rota. Çünkü rotanın başlangıcıyla sonu arasında dinamik bir hareket var. Yani tırmanmaktan çok parkura yakınımsı aa, koşup atlayıp tutunmam gereken hareketler var. Tabii yine bunu yapabilmek için birden fazla deneyişim oldu. Bu en son denemeden önce çok tebeşir biriktiğinden tutamaçtaki tebeşiri temizlemeye karar verdim. Başka insanlar da tırmandıkça zaten hep üzerinde tebeşir birikiyor tutamaçların. Onları temizledikten sonra, hafif fırçayla temizledikten sonra tabii tekrar sürtünme artıyor ve daha kolay tutunmanızı sağlıyor. O yüzden arada bir böyle temizlemek iyi oluyor. Ve bu son deneyişte alıyorum. Bundan sonraki rota seansı bitirmeden önce önceden de yaptığım bir rota yapmak istemiştim. Birazdan göreceksiniz. Pembe V4. Bu rotayı önceden yapmıştım. Tamamlamıştım. Ben de o varsayımla işte video için hemen bir tane yapayım da kaydolsun, eve döneyim tarzından bir düşünceyle başladım ama sonra yapamadığımı fark ettim rotayı. En az 5-6 kere denedim bitirebilmek için. Ama bitirişi halledemedim.
Sağdaki rota da şu çocuğun yaptığı V7, bayağı zor bir rota.
Ah.